8 Eylül. 8 Eylül'de Türk Cephe Karargahı Yunan kuvvetlerinin hareketini öğrenmeye çalışıyordu. Keşif sonuçlarına göre Yunan kuvvetleri büyük kısmıyla mevzilerini terk etmemişti. Bu nedenle karşı taarruz hareketi içine girilmedi. Fakat hazırlıklar son hızıyla devam ediyordu.
Sakarya Meydan Muharebesi'nin genel cephe savunma hatları üzerinde Eski Polatlı mevkindeyiz. Eski Polatlı'dan Karayavşan'a kadar geniş bir cepheyi 4. Grup Komutanlığı savunmakta. İki tümeni ile bu bölgede savunma tertibi almıştır. 61. Tümen ve 5. Kafkas Tümenleri. Aslında genel olarak baktığımızda tümenlerin hepsinin Sakarya Meydan Muharebesi'nin genelinden itibaren belli bir mevkide savunmaya devam ettiğini söyleyemeyiz. Çünkü cephenin kritik olması durumuna göre tümenler sürekli yer değiştirmiştir. Hatta 4. Grup Komutanı bugünkü muharebelere hazırlık maksadıyla iki tane tümen daha takviye istemiştir. Fakat en dikkat çekici olan nokta zamansız bir karşı taarruzun yapılması durumunda kuvvet zafiyeti olacaktır. Dolayısıyla Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa bu durumu da göz önünde bulundurmaktadır.
Birkaç gündür cephede herhangi bir hareketlilik olmamasından Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa Yunan birliklerinin çekilmekte olduğunu değerlendirdi. Bu sebeple 4 tümenin Mürettep Kolordu bölgesine kaydırılarak bu bölgeden bir taarruz yapılmasını teklif etti. Fakat cephe komutanı İsmet Paşa henüz Yunanların çekildiğine dair bir emare olmadığını, bu sebeple durumun aydınlatılması gerektiğini söyledi. Bunun için 4. ve 1. grup bölgesinden mahdut hedefli taarruzlar, cebri keşifler yani keşif taarruzları yapılacaktı. İsmet Paşa'nın bu önerisi kabul edildi. Bu sırada gerçekten de Yunan ordusu henüz çekilmemişti. Yunan ordu komutanı Papulas çekilmeyi planlıyor fakat bu kararı yalnız başına vermeye cesaret edemiyordu. Bu sebeple Yunanistan'a bir telgraf çekti ve başbakana ne yapması gerektiğini sordu. Bu telgrafta ordunun şu ana kadar elinden gelen her şeyi yaptığını fakat muharebenin daha fazla uzamasının tehlikeli olduğunu bildirdi.
Aynı gün gelen cevapta Başbakan Gunaris şöyle diyordu.
Size tavsiye etmeyi elzem bulurum ki, her türlü siyasi fikirlerin ve şimdiye kadar güdülen gayenin etkisi altında kalmaksızın, yalnız askeri çıkarları göz önünde tutarak kararlarınızı hazırlayın. Bu cevap karşısında Papulas, Ankara'ya ulaşamamış olmanın acısını unutup, kafasında günler önce verdiği kararı artık uygulayabileceği ve artık ordusunu kurtarabileceği için rahatlamıştı.
Yunan ordusuna ait istihbarat bilgileri de sürekli cephe komutanlığı karargahına gelmekte ve güneyden itibaren kuzeye doğru Yunan birliklerinde bir hareketlenme olduğu da görülmektedir. Öğlene doğru bu bölgede eski Polatlı bölgesi mevkilerinde çok zayıf topçu ateşleri, Yunan topçu ateşleriyle cephe yoklanmıştır. Ancak kayda değer bir husus bulunmamıştır. Batı cephesinin bu bölge için verdiği en, en önemli emir, ihtiyatların zamansız bir karşı taarruzda kullanılarak etkisinin azaltılmaması gerektiği ve Yunan ordusuna ait cephe ilerisinde istihbaratların ve bu bilgilerin toplanması yönünde olmuştur.
Türk tarafında ise cephenin değişik bölgelerinde keşiflere devam ediliyordu. Bu maksatla Mürettep Kolordu bölgesindeki durumu yakından tetkik etmek için Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa saat 19'da Mürettep Kolordu karargahına gitti. Mürettep Kolordu bölgesinde bugün önemli bir hareket bulunmuyordu. Sadece Yunanlılar küçük birliklerle Sakarya'nın geçiş yerlerini emniyete alabilecek arazileri ele geçirmek için mahdut hedefli taarruzlar yaptılar. Akşam olduğunda Türk ordusu tarafından cephenin değişik bölgelerinde mahdut hedefli taarruzlar, yani keşif taarruzları yapıldı. Ve Yunan ordusunun henüz çekilmediğini, emniyet tepelere güçlü emniyet kuvvetleri koyup arka tarafta bekledikleri tespit edildi.
Bugün yapılan taarruz sonucunda 61. Tümen'e ait tabur, karşısındaki Yunan tümeninin emniyet birliğini püskürterek Çaldağ batısında yüksek bir tepeyi ele geçirdi. Çaldağ bölgesindeki birliklerimiz üstün duruma geçtiklerinden, buradaki kuvvetleri sağ tarafa alarak yapılması düşünülen harekata hazırlık yapılacaktı. Bu amaçla Batı Cephesi Komutanı'nın emriyle bu gece 15. Tümene Kargalı'ya, 23. Tümene Beyceğiz'e, 57. Tümene Kerim'e hareket etmeleri emredilmiştir.